Hayal Kutusundaki Işık, Part 3. Işığın Paylaşımı. O gece Elif'in odasından yayılan altın turkuaz ışık, sessiz sokağa akıyordu. Elif, parıldayan kutuya gülümseyerek baktı. Artık ışığın hapsedilecek bir şey olmadığını biliyordu. Aşağıda Deniz adında genç bir kız, elinde kitaplarla yürüyordu. Çok çalışmıştı ama girdiği son sınavdan iyi bir sonuç alamamıştı. Omuzları düşmüş, kalbi ağırdı. Tam köşeyi dönecekken gözü bir şeye takıldı. Pencereden gelen o garip yumuşak parıltı. Turuncu ve mavi bir ışık, karanlıkta dans eden büyülü bir toz gibi görünüyordu. Deniz yavaşça durdu. Elif pencereden Deniz'i fark etti. Kutunun ışığının ilk defa birine dokunduğunu görmenin heyecanıyla nefesini tuttu. Deniz, başını kaldırmış, o parlak toza bakıyordu. Deniz, o sihirli pırıltının içinde dururken yorgunluğu hafifledi. O ışık, ona daha önce vazgeçtiği bir hayalini hatırlatıyordu. Denemelisin, diye fısıldadı içinden bir ses. Bir kez daha denemelisin. Deniz, elindeki kitapları sıktı. Sınavdan aldığı kötü not önemli değildi. Önemli olan, o hayal için çabalamaya devam etme inancıydı. Gözlerindeki karamsarlık yerini taze bir umuda bıraktı. Elif, ışığın bir yay gibi denizden parıldayan kutuya geri döndüğünü hissetti. Toz, kutunun içine girdiğinde, kutunun kendi ışığı daha da gürleşti, ilk defa gördüğü bir güçle parladı. Elif'in büyükannesi sessizce odaya girdi. Gözleri parlayan kutuya takıldı. "Gördün mü Elif'im?" diye fısıldadı. "Umut paylaşıldığında tükenmez. Aksine bir başkasının inancıyla beslenir ve geri döner." Elif gülümsedi. Artık kutunun büyüsünün sadece tozlardan gelmediğini biliyordu. Büyü, ona sahip çıkan, onu koruyan ve en önemlisi, onu başkalarına uzatan kişinin kalbindeydi. Ve Elif, parıldayan kutunun artık bir sır olmadığını anladı. O, kalbinde taşıdığı, her gün yenilediği ve başkalarının da yolunu aydınlatması için cesaretle dışarı çıkardığı ışıktı. Hikayenin sonu.